Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir oynuyoruz. Biliyorsunuz YouTube'u bırakmıştım ama geri döndüm. Videoyu ilkten on saniyelik durdurup like atmayı unutmayın. Bu arada yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Kameramı açayım iki dakika. Benim niye saçım böyle? Maçım yarıda kalmıştı, onu sürdüreyim. altmış iki. Bir şey demedim ha. Casio. Casio'dan Wagner, Atson, Gabriel alırız. Şimdi aldı Brozovic. Fabi Santos, Rodrigo Set, Rooney. Şimdi Torreira aldı. Torreira gidiyor. Torreira verdi Erling Haaland'a. Erling Haaland kale. Atson. Atson'dan Gabriel. Gabriel. Orada Martinez. Roberto Carlos. Nevdet Allah belanı. Joao Victor. Gabriel. Alın lan. Van Dijk aldı. Van Dijk. Sür oğlum topu. Verdi şimdi Özil. Allah belanı versin. Fabi Santos. Gabriel. Arkadaşlar. Ne diyeceğimi unuttum boşver. Oğlum isimlere bak, isim isim değil ki o. Tokatçı. Arkadaşlar. Video ne oraya iki dakika oldu. Hangi takımlısınız yorumlara yazın mı yazma. Bilirim ki. Bu gol şansı lan. Bakın bakın. Bir kafa. Sonra Katıyoruz. Katıyoruz. Attı ileriye. Hep isimlere bak, vallahi delireceğim ya. Erling Haaland. Haaland'dan Nevdet. Carlos. Carlos. Dakika kırk dört delireceğim. Gabriel lan nasıl artı bir ya? Aust. Sancho. Roman Sancho. Bu da senin ben.
Arkadaşlar ikinci yarıda başlatacağım. Evet, ikinci yarı başladı. Bak işte. Wagner. Şimdi August. Atson. Atson'dan Wagner. Wagner. Ağlamadan hiçbir şey yok kaka ya. Carlos. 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 Roberto. Roberto. Robert. Kaç tane Carlos dedim ben? Sayın lan. Carlos. Carlos. Mesut Özil. Carlos. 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 Yine Carlos. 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 Aç ortanı. Açtı ortanı. Oğlum gol mü atıyor Carlos ya? Roberto. Üf. Üç. Diyor. Diyor. Gabriel. Gabriel. Ne bakıyorsun? Şimdi William. Bu ne oğlum ya? İsimleri söylemeyeceğim bana ne ya? Roberto, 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 Roberto önümden çekil halam. Allah bin türlü belanı versin. Siktir. Arkadaşlar uğraşıyorsunuz. Biliyorum çok zor. Link. Haaland kasıyor. Allah belanı versin kasıyor. Şimdi Gabriel. Haaland koş. Wagner, Willian, W W. Leon nerede? Pazara gönderdi. İki elma patates aldı. Geldi. Nerede? Willian. Willian aldı şimdi Brozovic adam ya. Neyse. Wagner. Ağustos. Ağustos diyeceğim ben buna. Özil, Mesut Özil. Fenerbahçe oyuncularından bir tane var o da. Özil. Torreira. Carlos, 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 Carlos. Fala lan. Joe, Joe, Joe. Ağustos, Ağustos. Aldı Van Dijk. Van Dijk gidiyor. Van Dijk. Yürü git lan. Joe, Joe. İsmini kim? Şimdi e, götürüyoruz. Kaleciyle çıkıyoruz. Götürüyoruz. Götürüyoruz. İsmini söyleyeyim ki. Götürüyoruz.
Özil. Özil. Haaland. Haaland. Gol. Erling Haaland. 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 Lex, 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 maybe. Bugün yirmi üç Nisan. Okula dün gitmez olaydım. Bir buçuk saat ayakta bekledim. Oruçlu oruçlu. Jo, Jo, Ağustos, Ağustos aldı şimdi. Puh, yazıklar olsun. Bir maç daha atalım mı? Ha, atalım mı? Atalım bence. yedinci dakika. yedi dakika olmuş. Çek bakalım. Koş. Ana yirmi sekiz bin şeyim varmış. Box down. Bak bunu mu açacağım? Ya senin ben oynayacağım. yüz tane açtım ya. Bari Türk neyse çıksın. Hmm, neye bakacaktım ben, ben maça. Maça girip geliyorum. Durdurayım videoyu. Ya bana Lewandowski var adamlarda. Thomas Müller var. Bayern Münih. Oğlum Lewandowski ile ben Bayern Münih'i karıştırıyorum. Ama Lewandowski de Bayern Münih'te oynuyor. O zaman klasmandayız. Adamlar stadyumu Diego bilmem şey nokta net. Dani Alves koydu. Aldı Mesut'u. Davis Alaba. Davis Alaba. Luka Modric. Montreal. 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 Lionel Messi. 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 Nevdet. Nevdet. Nevdet gönderdi şimdi Brozovic'e. Brozovic Dani Alves'i kaparsın. Evvela taş benim. Yani. Dani Alves mükemmel bir çalım. Gavi. Zinchenko. Zinchenko alın lan. Koydu. Gavi. Galatasaray'ın teknik direktörü. Gavi.
Nedved. Brozovic. Mesut Özil'e doğru nefis top. Mesut Özil. Yalnız Rize Spor'u. altı sıfır yendik. altı sıfır. Özil, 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 Mesut, Mesut. Mesut Özil. Bas topa Özil. Maşallah kaç kere bastı. Ver lan. Efalim vermiyor bu oyun piç. Topun başında Özil. Ekran değiştir diyeceğim. Kısa köşe vuruş diyeceğim diyemiyorum. Şimdi Erling Haaland. Haaland. Lan! Vur! Gol! Sıfır açıdan Brozovic. Girer. Bakın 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 bakın. Özil gönderdi o pasını. Bastı boşu. Nasıl olmuş lan öyle? Serdar. Gavi. Cehenko. Cehenko'dan Cristiano Ronaldo var lan adamda. Erling. Sancho. Cancelos. Hayır, Erling Haaland, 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 Haaland. Cristiano, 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 Cristiano. Top ağlarda. Easy top ağlara geldi. Haaland. Brozovic. Brozovic'ten Nedved. Nedved gidiyor. Paul Nedved. Bastı topu. Açtı ortasını. Haaland. Kaleci dondurma. Dondurma mı ismi ama dondurma diyoruz. Şimdi dondurma. Önder Haaland'a doğru Martinez. Koş Nedved. Nedved önün boş. Nedved. Maşallah maşallah maşallah. Kaç kişi geçti maşallah. Tüh yazıklar olsun. Haaland. Haaland. Messi. Carlos, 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 Carlos. Roberto, Roberto, Carlos, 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 Carlos bastı topa. Luka Modric'e bir çalım. Bir çalım daha Luka Modric'e. Çalım değil, normal, normal hareketler yapıyor. Carlos. Brozovic. Yine Carlos, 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 Carlos. Messi, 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 Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, go, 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 go. David Alaba. Kude.
Donnarumma. Christian, Christian, Christian. Christian, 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 Christian. Christian. Sancho gönderdi. Haaland. Arkadaşlar bitiyor. otuz iki. Bakın şimdi iyi izleyin, altmış ikinci dakikada gol atacağım. Ama şu an altmış ikinci dakika değil. Haaland. Nasıl tutuyor lan onu? David Silva. Ne, ne David Silva'sı? Dani Alves. Haaland. Hiçbir şey yok. Hakikaten ağlama. Erling Haaland. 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 Martinez. Torreira. Özil. Mesut Özil. Mesut Özil. Mesut Özil. Dani Alves. Dani Alves. Gavi. Kalktan ağlama. Gavi. Christian, Christian, Christian. Aldı. Cancelo, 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 Cancelo. Gavi attı çalımını. Cancelo, Cancelo, Cancelo. Cancelo, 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 Cancelo. Nefesim kalmadı. Cancelo, Cancelo. Maşallah oğlum be. Yine Cancelo, yine Cancelo, Cancelo, Cancelo. Aç artık ortanı. Mesut Özil. Mahalle topçusu. Mesut, Mesut. Şimdi Christian Haaland. Mesut Özil. Ne Özil'im? Bir golü var. dokuz maçtır oynuyor, bir golü var. Neden? Sakat. Arkadaşlar Fenerbahçe ikinci sırada. Şu an şampiyon olma şansı yüzde elli. Gavi, Cehankor, Dani Alves, Luka Modric, Luka Modric, Dani Alves, Messi, Carlos, Edet, Brozovic, Haaland, boştasınız. Bize seksen birde atarız. Sancho, Sancho, bomboş lan. Modric, Modric, Martinez.
Dani Alves. Montiel. Luka Modric. Dani Alves. Dani Alves'ten Sancho adam akıllı pas at lan. Luka. Luka Modric. Modric. Modric nasıl dakika seksen bir. Topuk pas at da oraya atma. Donnarumma. Donnarumma. Montel. Montrel. Messi. Messi. Modric. Modric. Ananta doğru. Nefis top. Cancela ben. Van Dijk. Senin ben ayağını. Şimdi Martinez. Evet arkadaşlar, maç bitiyor. Bir bir sağlık olsun. Bir burada çok kötü geçirdi, çok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey. Evet, bir takım limitimize bakalım. İşte alalım, neler var neler yok neler var. Şunlar olmasın, şu B P olmasın. Bana altın lazım, altın. Evet. Başka yok mu? Var. Takım ruhu doksan dokuz al. Başka bir şey var mı? Yok. Gel çık şimdi. Ben yapacaktım diye buraya yetenek avcısı. Aç topları. Ne çünkü ismi bilinmeyen bir top. Oyunculardan açalım, ne var? Nakayama. Amerika'da. Burada neyse. Serdar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.